Hadi noktaya gelelim. Ya da belki değil. Çünkü bugün ne anlayacağınızı düşündüğünüzü anlamayacaksınız. Duymak üzere olduğun şey sevmeyeceğinizi ve bu rahatsız edici bir gerçek olduğu için değil, derinlerde zaten biliyorsunuz. Çünkü her zaman oradaydı. Dikkat etmemeyi tercih ettiğiniz bir fısıltı gibi, gönüllü olarak görmezden geldiğiniz bir şey. Bir aynanın yanından geçip çok yakından bakmamayı seçtiğinizde olduğu gibi, eğer yaparsanız neyi kabul etmeye hazır olmadığınızı görürsünüz. Bir düşün, hiçbir şeyden tamamen emin olduğunuzu hissettiniz ve sonra yanlış olduğunuzu keşfettiniz mi? Mahkumiyetle konuştuğunu mu? Bakış açınızı savundunuz mu? Hatta başkalarını sadece daha sonra hiçbir fikri olmayan kişi olduğunuzu fark etmek için alay ettiniz mi? O zaman ne yaptın? Kabul ettiniz mi? Yoksa kendinizi haklı çıkardın mı? Yoksa aynı güvenle ama farklı bir yönde konuşmaya devam ettiniz mi? Bu şans eseri değil, sporadik bir hata değil. Bu bir desendir. Her bağlamda her gün milyonlarca insanı etkileyen görünmez bir döngü. Ve en kötü şey olması değil, en kötüsü görülmemesidir. Çünkü cahil cahil olduklarını bilmiyorlar. Ve bilmek için bu kadar ikna olan siz, herkesin en tehlikeli tuzağına düşüyor olabilirsiniz, bilgi yanılsaması. Ama bekle, kaçma. Bu videoyu kapatmayın çünkü o yanılsamaya yakalanırsanız tam olarak ne yaparsınız? Mesajı reddet. Dinlemeden önce kendinizi savun. İçinizdeki bir şeyin kırılmasına izin vermeden önce her şeyi reddedin. Ve yine de buradasın. Dinlemeye devam ediyorsun. Bu şüphenin kaydırdığı bir çatlak, küçük bir alan olduğu anlamına gelir. Ve, ve inan bana bu şüphe altına değer çünkü çoğu insan o kadar ileri gitmiyor. Gerçek cehalet bilmiyor. Gerçek cehalet, kişinin bildiğinden kesinlikle emin olmaktır. Ve bugün bunun hakkında konuşacağız. Bildiğimizi düşündüğümüz ve gerçekte bildiklerimiz arasındaki uçurum hakkında konuşacağız. En az hazırlanmış insanların neden en yüksek olduğu ve en çok inceleyenlerin, en çok yaşamış olanların, en çok anlayanların da en sessiz olanlar olduğu hakkında. Bu hatalar hakkında bir video değil. Bu bir aynadır, bozulmayan, güzelleştirmeyen, kimsenin görmek istemediği cerrahi hassasiyetle gösteren bir aynadır. Kesin olarak gizlenmiş kibir, bilgelik olarak gizlenmiş cehaletiniz, korkunuz bir cümlemiş gibi serbestti. Bıraktığınız her görüşün arkasına gizlenmiş. Ama daha da rahatsız edici bir şey var. Yok olan sadece algınız değil. Bütün dünya, bilginin görünümünü gerçek bilgiden daha fazla ödüllendiren bir toplumda yaşıyoruz. Mahkumiyetle konuşmanın gerçeklerle konuşmaktan daha değerli olduğu bir dünya. Şüpheli olanın zayıf olduğu ve en yüksek kazanan galibiyet. Ve biliyorsun, her gün görüyorsun. İşinizde, sosyal ağlarınızda, ailenizde, arkadaş çevrenizde. Birisi yanlış olduğunu bildiğiniz bir şeyin söylediğinde hissettiniz. Ama öyle bir kesin olarak söylüyorlar ki kendinizden şüphe etmeye başlıyorsunuz.
Zararlı anladığınız konularda opt-in yaptığınızda bunu yaptınız. Sosyal ağlarınızda, ailenizde, arkadaş çevrenizde iş. Birisi yanlış olduğunu bildiğiniz bir şeyin söylediğinde hissettiniz. Ama öyle bir kesin olarak söylüyorlar ki kendinizden şüphe etmeye başlıyorsunuz. Zararlı anladığınız konularda opt-in yaptığınızda bunu yaptınız. Ama bunu sıkıca yapıyorsun çünkü seni kim sorgulayacak? Gerçek terör cehalette değildir. Kendini böyle tanımayan cehaletin içindedir. Gerçekte sadece bulanık bir köşeyi gördüğünüzde tüm haritayı gördüğünüze inanmaktır, der. Ve köşe dişinizi ve çivinizi savunurken arazinin hayal edebileceğinizden çok daha geniş, çok daha karmaşık, çok daha belirsiz olduğunu bilerek sessizce izleyen insanlar var. Ama konuşmuyorlar. Yapamadıkları için değil, bilmedikleri için değil, henüz yapmadığınız bir şeyi anladıkları için. Bu gerçek bilgi bağırmaz, fısıldar, empoze etmez, kazanır ve kaç kesintiniz olduğu, ancak kaç şüpheye sahip olduğunuzla ölçülür. Ve burada gerçek gizem başlıyor. Çünkü bir kez gördükten sonra artık göremezsiniz. Dunning-Kruger etkisi sadece psikolojik bir fenomen değildir. Modern bir lanet, kararlarınızı, ilişkilerinizi, inançlarınızı etkileyen görünmez bir bozulmadır. Ve görmeye cesaret ederseniz, daha sonra keşfedeceğiniz şey dünyayı görme şeklinizi değiştirebilir veya düşünme tarzınızı tamamen yok edebilir. Devam etmek istediğinden emin misin? Her konuştuğunuzda hissettiğiniz kesinliğin, neden bahsettiğiniz hakkında hiçbir fikriniz olmadığı en açık semptom olabileceğini kabul etmeye istekli misiniz? İyi. O zaman göz kırpmayın çünkü bu sadece bir video değil, bu bir tuzak ve yeni düştüm. Mükemmel. O zaman devam edelim. Çünkü bir sonraki adım daha yumuşak değil, daha derin, daha karanlık. Yukarıdakiler ilk darbe olsaydı, zaten şaşırtıcı olduğunuzda gelen şey budur. Dunning-Kruger etkisinin en sessiz sonuçlarından birinin ne olduğunu biliyor musunuz? Sahte liderlerin yaratılması. Yüksek sesle gelen ancak içeride boş olan sesler. Kendilerine inanmak için basit bir şekilde başkalarını olduklarına ikna eden insanlar. Ve karizmayı cehaletle birleştirdiğinizde ne olacağını biliyor musunuz? Yanlış yönlendirilmiş güç elde edersiniz. Kazanılmamış ancak dayatılan bir etki elde edersiniz. Ve bu bir felaketin başlangıcı. Gürültüyle doymuş bir dünyada kesin olarak konuşan, söyleyecek değerli bir şeyleri olsa bile bir referans haline gelir. Hacmi otoriteyle karıştırıyoruz. Varlığı hazırlık ile karıştırıyoruz. Algoritmalar bilgeliği filtreler. Yoğunluğu ödüllendiriyorlar. Ve böylece kibir viral hale gelir ve şüphe gömülür. Cehalet çoğalır. Ancak popüler bilgi olarak gizlenir. Şüphesiz olanın yanlış olsalar bile kazandığı zamanlarda yaşıyoruz. Ve sorgulayan, duraklayan, düşünmek için zaman ayıran kişi zayıf olarak görülür. Bunun ne kadar sapkın olduğunun farkında mısın? Tüm sistem kendi sınırlarının farkında olmayan birini destekler. Alkışlar kendilerini sorgulamayan kişiye gider. Asla söylemeyen kişiye şu sorular kim düşünmek için zaman ayıran duraklar zayıf olarak görülür. Bunun ne kadar sapkın olduğunun farkında mısın? Tüm sistem kendi sınırlarının farkında olmayan birini destekler.
Applause goes to the one who does not question themselves, to the one who never says, "I don't know," to the one who always has an answer, even though it is completely empty. Lira. And you, who perhaps are one of those who think before speaking, of those who feel a twinge in their stomach before opening with certainty, you are falling behind. Çünkü dünya entelektüel alçak gönüllülüğü ödüllendirmez, cezalandırıyor ama daha fazlası var. Çünkü bu sadece kimin konuşmasıyla ilgili değil, aynı zamanda geri kalanımızın bu sese nasıl tepki verdiğiyle de ilgili. The, the Dunning-Kruger effect not only acts in those who believe they know more than they really do. It also acts in those around them, in those who listen, in those who, out of fear of appearing ignorant, remain silent before someone who projects certainty. Bir düşün. Sadece onu veren kişi bunu sertlik ile yaptığı için sorgulamadan kaç kez bir görüş kabul ettiniz? Karmaşık kelimeler veya yetkili bir ton kullandıkları için birisinin neden bahsettiğini bildiğini varsaydınız? Kaç kez bir sezgiyi susturdunuz? Çünkü elbette benden daha fazlasını biliyorlar. Bu etkinin diğer yüzü budur, gerçekten bilenlere değil, bilenlere itaat etmek için kalıplanmış pasif bir toplum. We were taught not to interrupt the one who speaks with force, not to doubt the one who appears certain, to mistrust hesitation, and to associate stuttering with ignorance. Ve en çok ironik olanı biliyor musun? Bu tereddüt bazen bir zeka işaretidir. Çünkü bilge söyleyeceklerinin sonuçları olduğunu bilir. Akıllıca sözlerini ölçüyor çünkü her fikirle tehlikede olanın derinliğini anlıyorlar. Bilge sadece konuşmak için konuşmayın. Duraklatıyorlar çünkü çok fazla gördüler. Çünkü karmaşıklığı anlıyorlar. Çünkü bilinmeyenleri hafife almıyorlar. Bir dahaki sefere birisinin tereddüt ettiğini gördüğünüzde iki kez bakın. Perhaps you are in the presence of a mind that has learned to respect the chaos of knowledge. A mind that does not need to appear infallible, that has renounced the illusion of know everything and has embraced the most uncomfortable truth of all, that the universe is more vast than any certainty. Ve işte başka bir bükülme geliyor. Çünkü tüm bunlar sadece sosyal ağlardaki veya siyasi tartışmalarda, konuşmalarda değil, içinizde kararlar verme, kendi fikirlerinizi nasıl değerlendirdiğiniz ve iç dünyanızı nasıl yorumladığınızda olur. The Dunning-Kruger effect also acts in silence, in your most intimate thoughts, in that place where no one sees you, but you continue playing at being right. Derinlerde bile kararlarınızı nasıl haklı çıkardığınızı fark ettiniz mi? Tüm verilere sahip olmadığını biliyor musunuz? Dürtüsel olarak yaptığınız eylemler için rasyonel açıklamalar nasıl icat ediyorsunuz? Her zaman anladığınız, geldiğini gören, zaten bilen olan iç anlatıları nasıl inşa edersiniz? Bu anlatı tehlikelidir. Çünkü sizi bilmeme acılarından korur ama aynı zamanda öğrenmenizi engeller. Ve sorun var. Gerçek bilgi kesin olarak büyümez. Bu şüphe içinde, rahatsızlık içinde büyür. Zaten bilen geliyor. Bu anlatı tehlikelidir. Çünkü sizi bilmeme acılarından korur ama aynı zamanda öğrenmenizi engeller ve sorun var. Gerçek bilgi kesin olarak büyümez.
Şüphe ayrılan boşlukta, bilmiyorum ama bilmek istiyorum, anlamıyorum ama anlamak istiyorum. Bu verimli bir zemin, gerisi çöl ve şimdi bana acımasız dürüstlükle bir şeyler cevap ver. En son ne zaman yüksek sesle söyledin? Hiçbir fikrim yok. En son ne zaman cevap vermemek için sormak için biriyle oturdunuz? En son ne zaman bir şüphe için kesinlikten daha fazla değer verdiniz? Hatırlamıyorsanız belki de düşündüğünüzden daha tuzağa düşmüştürsünüz. Ama bekleyin, henüz kendinizi cezalandırmayın çünkü işte en garip kısım geliyor. Dunning-Kruger etkisi bir cümle değildir. Bu bir uyarı, bu bir kınama değil, bu bir ayna. Hepimiz oradaydık. Bu onlarla ilgili değil, bizim aklımızda. Çünkü şu anda hayatınızın bir bölgesinde ustalaşınıza inandığınız bir şey var ve derinden yanılıyorsunuz. Evet, şüphe etmiyorsun. Kırık bir pusulayla gezintiğiniz bir alan, bir beceri, bir kavram var ve en kötü yanı hiçbir fikriniz olmamasıdır. Çünkü bu etki böyle çalışır. İçeriden görünmez. Sadece birisi size gösterdiğinde kırılır. Bir şey sizi yalpaladığında, bu video gibi bir şey sizi yırttığında ve sizi başka bir açıdan bakmaya zorladığında ve biliyorsunuz, şimdi hissediyorsunuz. Bu yüzden bu video sadece bir saldırı değildir. Daha rahatsız olmak, kendinizi daha fazla ortaya çıkarmak, sizden daha fazlasını bilen insanlarla daha sık oturmak bir davettir. Daha az konuşmak ve daha fazla dinlemek için. Doğru olmaya değil, en iyi soruları sormak. Çünkü sonunda gerçek bilgi bir konuşma biçimini almaz. Sessizlik, dikkat, yeni bir şeyin büyüyebileceği boş alan biçimini alır. Ve bu alan sadece akıllı görünme ihtiyacını bırakmaya karar verdiğinizde açılır. Ve bu, sevgili izleyici, neredeyse kimsenin kabul etmek istemediği ders. Bu gerçek zeka kesinlik üzerine değil, şüphesiz. En çok en çok cevap veren değil, en çok soran kişi değil. Bugün buradan cevaplarla ayrılmayabilirsiniz. Ancak getirdiğinizden daha fazla soru bırakırsanız sonunda görmeye başlıyorsunuz. Ve şimdi görmeye başladığınıza göre onu göremezsiniz. Dünyanın ve kendinizin kısmen ortak bir yalanla inşa edildiğini bilerek gözlerinizi kapatmaya geri dönemezsiniz. Çünkü bu Dunning-Kruger efekti hepimizin bir noktada kabul ettiğimiz görünmez bir yalan. Ama işte çok az şey söylemeye cesaret eden bir şey geliyor. Bu bozulma sadece cehalet tarafından sürdürülmekle kalmaz. Korku ile sürdürülür. Evet, korku. Çünkü her şeyi biliyormuş gibi davranmak çok daha kolaydır. Çırak olmaktan ziyade akıllıca görünmeyi tercih ediyoruz. Oluşmuş bir fikrimiz olmadığını kabul etmek yerine kulağa, moda neyin, anlatıya uyan şeyleri tekrarlamayı tercih ediyoruz. Neden? Çünkü cehalet cezalandırılır. Çünkü hiçbir şeyi zar zor anladığınızı fark etmenin vertigo ile yüzleşin. Çırak olmaktan ziyade akıllıca görünmeyi tercih ediyoruz. Oluşmuş bir fikrimiz olmadığını kabul etmek yerine kulağa, moda neyin, anlatıya uyan şeyleri tekrarlamayı tercih ediyoruz. Neden? Çünkü cehalet cezalandırılır. Çünkü şüphe alay ediliyor. Çünkü bilmiyorum, herkesin odada en akıllı görünmek için rekabet ettiği bir dünyada kolay bir hedef haline getiriyor. Ve sonra en üzücü şey olur.
Kendi senaryomuz olmadan bir oyunda aktör oluruz. Anlamadığımız ifadeleri kullanıyoruz. Okumadığımız makaleleri paylaşıyoruz. Bir başlığa dayalı karmaşık konularda okuyoruz. Kendimizi her şeyde uzman olarak gizliyoruz. Ve sonunda gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz. Derinlik bizi korkutuyor. Çünkü zaman, çaba, alçak gönüllülük anlamına geliyor ve tam tersini aramak için eğitildik dolaysızlık, doğrulama, görünüm. Ama bekleyin, şimdi daha yoğun bir bölgeye giriyoruz. Çünkü burada sadece kendinizi nasıl gördüğünüzle ilgili değil, başkalarını nasıl gördüğünüzle ilgili. Çünkü farkında olmadan başka bir tuzağa düşmeye başlarsınız, şüpheli olanı, tereddüt eden kişiyi, zamanını alan kişiyi hafife almak. Onu zayıf, güvensiz olarak görüyorsunuz. Ama görmediğiniz şey, belki de derin düşünmek, gerçekten sorgulamak için yapmaya istekli olmadığınız çabayı gösteriyor. Yavaş yansımanın şüpheli göründüğü bir dönemde yaşıyoruz. beş saniye içinde bir fikriniz yoksa alakasızsınız. Anında tepki vermezseniz dışarıda kalırsınız. Ama aceleyle ne tür kararların geldiğini düşünmeyi bıraktınız mı? Olgunlaşmasına izin verilmeyen bir düşünceden ne tür gerçekler ortaya çıkar? Hiçbiri. Sadece parçalar, yüzeyler, gürültü, don. Ve en meraklı şey şudur: ne kadar çok bilirseniz, sağlam bir görüşe sahip olmak o kadar zor olur. Bir konuyu ne kadar çok incelerseniz, bilmediğiniz her şeyden o kadar farkındasınız. Doğru olmak için konuşmayı bıraktığınızda ve daha iyi dinlemek için sessiz olmaya başlayın. Her kesinliğin bir tuzağı gizleyebileceğini ve en tehlikeli fikirlerin sorgulanamayacak kadar iyi görünen fikirler olduğunu anladığınızda. Tanıdığınız en akıllı insanların nadiren bildikleri hakkında övün merak ettiniz mi? Sözlerinin gereksiz süslemeleri olmadığını mı? Genellikle çok az konuştuklarını ama yaptıklarında atmosferde bir şeyler değişir. Bu bir tesadüf değil. Bildiğimi düşündüm çölünü geçmenin ve şüphe vahasına susamış olan uzun bir iç sürecin sonucudur. Çünkü gerçek bilgi bir yer değildir. Kesinti ve ortaya çıkan yeni sorular arasında sürekli bir yolculuktur. Ve işte az sayıda uygulamaya cesaret eden bir şey geliyor: çelişki. Evet, çelişki bir zeka biçimidir. Patlamadan iki karşıt fikri zihninde tutabilmek. Buna inanıyorum ama aynı zamanda cahil olanın bir tarafa yapıştığını görüyorum. İkisi arasındaki akıllıca hareket, çünkü dünyanın siyah veya beyaz olmadığını anlıyorlar. Her yeni perspektifin ışığıyla değişen sonsuz gri alanıdır. O gride yaşamaya cesaret edersiniz. Bu rahatsızlık içinde yaşamak için. Çünkü eğer yapmazsanız kesin olarak konuşanlar için kolay av olmaya devam edeceksiniz. İçeride boş olmalarına rağmen en yüksek, en emin olanları, cevapları bağıranları takip etmeye devam edeceksiniz. Yeni perspektif. O gride yaşamaya cesaret edersiniz. Bu rahatsızlık içinde yaşamak için. Çünkü eğer yapmazsanız kesin olarak konuşanlar için kolay av olmaya devam edeceksiniz. İçeride boş olmalarına rağmen tek bir soru formüle etmeden cevapları bağıranlar, en yüksek, kendinden emin olanları takip etmeye devam edeceksiniz.
Ve siz güvenliği bilgelikle karıştıran sürünün bir parçası olmaya devam edeceksiniz. Ancak daha da ileri gidelim çünkü Dunning-Kruger etkisi sadece bireyleri etkilemekle kalmıyor. Tüm sistemlere gömülüdür. Birçok liderin hazırlıklarına karşılık gelmeyen bir kesinlik ile konuştuğu siyasette görüyorsunuz. Binlerce insanın biyoloji incelemeden tedaviyi bulduklarına yemin ettiği alternatif tıpta görüyorsunuz. Birkaç motivasyon ifadesi olan herkesin kendilerini bir akıl hocası veya gurusu ilan ettiği girişimcilikte görüyorsunuz. Ve en kötü yanı takipçileri olması. Çünkü kesinlikleri bulaşıcıdır. Tamamen kaybolmuş olsalar bile şüphe etmeyen birine sahip olmak bize daha fazla güvenir. Ve işte acımasız bir kavram geliyor: otorite önyargısı. Beynimiz bilen birine değil, bilen birine itaat etmek için programlanmıştır. Ve bu ayrım her şeyi değiştirir. Çünkü bilen kişi doğrudan uçuruma doğru ilerleseler bile bir rehber haline gelir. Ve siz onları takip ediyorsunuz. Çünkü ilkel içgüdünüz gerçek kaostan önce sahte güvenliği tercih ediyor. Şimdi söyle bana, birisi ikna edici olduğu için hayatında kaç karar verdiniz? Kaç hata huzurunuza zarar verdi? Çünkü ses tonuna, bir jestin kesinliğine, takipçilerin sayısına güvendiğiniz için mi? Kendinize gerçekten olup olmadıklarını sormadan lider gibi görünen kişiyi kaç kez seçtiniz? İşte var. Sorunun kökü budur. Biz sadece kendimizi aldatmakla kalmıyoruz. Ayrıca başkaları tarafından aldatılmayı da seçiyoruz. Çünkü daha rahat, çünkü daha kolay, çünkü cehaletimizde yalnız olduğumuzu, her gerçeğin terlenmesi gerektiğini, her bir kesinliğin zamanla, çaba ile, acımasız kendi kendine eşeğiyle kazanıldığını kabul etmekten daha az acı çekiyor. Ve tüm bunlara karşı en güçlü silahın ne olduğunu biliyor musunuz? Utanç. Evet, bilmediğimizi itiraf etmenin utanması. Ama evcilleştirirseniz, yüzleşirseniz, eğer geçerseniz dönüşür. Pusula, radar olur. Çünkü o twince ne konuştukları hakkında hiçbir fikrim yok hissettiğinizde, oyunculuk yerine işte işime başlar diyebilirsiniz. Çünkü orada en büyük fırsatınız var. Bilgi bir kaide değildir. Bu bir kazıdır, daha derin katmanlara sürekli bir düşüştür. Orada rahat hisseden, görüşlerinin tepesinden her şeye bakan, zemin titreyerek batmaya mahkumdur. Ancak bilmediklerini kabul eden, şüphe uyandıran, yer altında olsalar bile her zaman sağlam bir zemine sahip olacaklar. Çünkü kazan kişi keşfeder ve keşfeden kişi büyür. Ve ucuz kesinliklerinize tırmanmaya devam edecek misiniz? Yoksa gerçek belirsizlikle kazmaya mı başlayacaksınız? Çünkü gerçek zeka burada yaşıyor ve çok azı onu aramaya cesaret ediyor. Onlardan biri misin yoksa sadece öyle mi geliyorsun? Bir düşünün ya da daha iyisi hissedin. Çünkü cevap bildiklerinizde değil, Sorgulamaya istekli olduğunuz şeyde ve şimdi burada tünelin dibinde, rahatsızlığın merkezinde, cehalet ve berraklığın kesiştiği arazide olduğumuza göre size başka bir şey söylemeliyim. Beklemeyeceğiniz bir şey. Bu video boyunca size söylediklerim de yanlış olabilir. Evet, doğru duydun. Ben de tuzağa düşmüş olabilirim. Ben de anladığımı düşündüğüm bir yerden konuşuyor olabilirim. Ama sadece yüzeye dokunuyorum çünkü bu son paradoks. Hiç kimse kendini aldatmadan tamamen güvenli değildir. Sen değil, ben değil, en parlak bilim adamları değil, filozofların en akıllıca değil. Hepimiz, kesinlikle hepimiz kendi zihinlerimizin kurbanı olmaya yatkınız. Fakat tam orada bu sürekli hata olasılığı içinde, algımızın bu kırılganlığında gücün yattığı yerdir. Yanılmaz olmak değil, her zaman doğru olmak değil, tekrar tekrar kırılmaya, güncellemeye, sıfırlamaya, bir bombayı rahatsız eden biri gibi kesinliklerinizi sökmeye istekli olmak. Dikkatle, saygıyla bunu yapmazsanız hayatını olacağı ve merhamet etmeyeceği farkındalığıyla. Ve işte en acımasız şey bugün en büyük zeka eylemi konuşmak değil, öğrenmek için değil, miras kalan fikirleri kaldırmak, varsayılan gerçekleri sorgulamak, dokunulmaz olduğuna inandığınız şeyin yapısını kırmak. Çünkü öğrenmediğinizde görmek için yer açarsınız. Gerçekten filtreler olmadan, katmanlar olmadan, makyaj olmadan dünyanın daha fazla karton uzmana ihtiyacı yoktur. Daha kalıcı çıraklara ihtiyacı var. Egoları düşmeden bilmiyorum diyebilecek daha fazla insan. Bilginin sonsuz bir merdiven olduğunu ve bir basamak tırmanmanın sizi kimseden daha üstün yapmadığını anlayan daha fazla insan. Sadece size bakmaya devam edeceğiniz başka bir bakış açısı verir. Ve şimdi beni iyi dinle. Eğer şimdiye kadar yaptıysanız bu videoyu başlatan aynı kişi değilsiniz. Çünkü minimal olsa bile içinde bir şey hareket etti ve bu geri alınamaz. Şimdi bu rahatsızlıkla ne yapacağınıza karar vermek size kalmış. Onu görmezden gelebilir veya sizi dönüştürmesine izin verebilirsiniz. Bana bir iyilik yap. Bugün duyduğunuz bir şey sizi karıştırırsa, sizi düşündürürse, sizi rahatsız ederse, sizi sorularla bırakırsa abone olun. Bir sayıyı şişirmek için değil. Bunu yapın çünkü bu kazmaya devam etmeye, aşağı devam etmeye, başkalarının bakmak istemediği yere bakmaya devam etmeye istekli olduğunuz anlamına gelecektir. Ve yorumlarda hiçbir şey yazmayın. Bir video ya da sevdim koymayın. Eğer gerçekten dibe yaptıysanız bir cümle bırakmanızı istiyorum. Sadece bir tane şüpheliyim, bu yüzden varım. Bu bizim sinyalimiz, kodumuz olacak. Bilginin bir kupa olmadığını anlayanların işareti. Kanamayı asla durdurmayan açık bir yaradır ve bu şekilde olması sorun değil. Yani teşekkür ederim. Karar vermeden kaçmaya başladığınızda, kaçmaya başladığınızda, bu kadar uzağa gitmeden incinmeye başladığınız için teşekkür ederiz.
Başkalarının sadece yanıp söndüğüne baktığınız için teşekkür ederiz. Ve her şeyden önce düşünmeye cesaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Ve şimdi, tamam bu şekilde olması için, yani teşekkür ederim. Zarar vermeden kaçmaya başladığınızda, kaçmaya başladığınızda, bu kadar uzağa gitmeden incinmeye başladığınız için teşekkür ederiz. Başkalarının sadece yanıp söndüğüne baktığınız için teşekkür ederiz ve her şeyden önce düşünmeye cesaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Ve şimdi bu yolculuğu kapatmak için size bir görüntü bırakıyorum. Zihninizin bir ev olduğunu hayal edin. Eski mobilyalarla doluysa, kalıtsal şeyler, artık kullanmadığınız ama atmaya cesaret edemediğiniz nesneler. Yeni bir şey için yer yok. Bugün bir pencere açtık. Hava zaten girdi. Toruşu boşaltmaya başlamaya cesaret ediyor musunuz? Zaten benimkini söküyorum. Ve sen, bir sonraki videoda görüşürüz. Ya da belki değil, belki de öğrenmekle meşgul olacaksın. Ve eğer durum buysa o zaman mükemmel. Çünkü bu sessizlik en iyi öğretmeniniz olacak. O zamana kadar hayatınız buna bağlıymış gibi şüphe etmeyi öğrenin. Çünkü öyle yok olmak, düşünmek ve geri döndüğünüzde aynı olmasın.